2016 model Renault Kadjar aracımız. Gizli özelliklerini aktif ettik. Hemen şöyle ekrandan başlayalım. Yorgunluk algılama ve lastik basınçlarını PSI olarak gösterme. Şu kısma geldiğimiz zaman, özür dilerim. Burada bir de kilometre saatimizi 200'den 260'a 270'e çıkarttık. Buradaki özelliklerimizden biraz bahsedelim. Yapay motor sesimiz var. Yine burada lastik basınçlarımızı PSI olarak görme var. Android Auto aktivasyonu yapıldı. Hareket halinde video oynatma özelliğimiz aktifleştirildi. Bu kilometre saati ve buranın açılış logosu değişti. En güzel özelliğimiz de şöyle, hemen onu da göstereyim size. Aracı stop edip araçtan çıkıyoruz. Anahtar elimizde. Herhangi bir tuşa basmıyorum. Şöyle uzaklaşıyoruz. Uzaklaştığımız zaman otomatikman araç kendini kilitliyor. Açılış kapanış animasyonumuz var. Şöyle tekrar göstereyim. Açılışta ve kapanışta bu şekilde flaşör çakıyor. Sinyal verildiği zaman ledlerin kısılmasını engelledik. Arka parklarımızda, arka gündüz ledlerimizde aynı şekilde açılışta ve kapanışta yine selamlama yapacak. Yine buraya geldiğimiz zaman şuradaki tuşa basıyoruz. Kapıyı açıyoruz. Şu şekilde multimedya ve hayalet ekran üzerindeki açılış animasyonumuzu değiştirdik. Alarm özelliğimiz var. Artı Android Auto ve video oynatma özelliğimizi şimdi hemen göstereceğim size.